Merhaba. Bir önceki videomda beyin dalgalarından söz etmiştim. Bunun üzerine sizlerden çok yoğun bir şekilde theta frekansında his yüklemeleri talebi geldi. Sizlerden gelen yoğun talep üzerine bu videoda his yüklemeleri yapalım. Bu video 100 farklı his yüklemesi içermektedir. Size düşen his yüklemelerini ben söyledikten sonra ister hepsine yüksek sesle evet diyebilirsiniz, İsterseniz size hangileri uyuyorsa o his yüklemelerine evet diyebilirsiniz. Evet dediğiniz anda bu hisler size yüklenecektir. Ancak unutmamanız gereken şey, bir kez çalışmayla başarılı sonuçlar elde etmek hiçbir sistemde mümkün değildir. Beynimizin, zihnimizin ve bedenimizin bazı şeyleri kabul etmesi için süreklilik şarttır. Bu sebeple bu çalışmayı 21 gün süreyle yapmanız önem arz etmektedir. Bazı takipçilerim tüm çalışmalarında 21 gün diyorsun ve biz hangisini yapacağımızı şaşırıyoruz şeklinde yorumlar yazmakta. Tüm çalışmaları 21 gün yaptığınız zaman sonuç alabilirsiniz. Ancak her ilaç herkeste aynı etkiyi yaratmadığı gibi her çalışmada herkeste aynı etkiyi yaratmamaktadır. Bu yüzden bazı çalışmaları ikişer, üçer veya daha fazla sayıda tekrar tekrar yapmaktayım. Ve oluşturduğum bu çalışmaların videolarını sizler için kanalıma yüklemekteyim. Size hangisi iyi geliyorsa o çalışmayı yapmanız yeterlidir. Aynı konuda aynı videodan 4-5 çeşit bulunuyor diye hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Arzu edenler ve kendini iyi hissedenler hepsini de tabii ki yapabilirler. Bu tarz çalışmalarda en önemli konu ne için çalışma yapıyorsanız konunun aynı olması. Buna bir örnek vermek gerekirse, para ile ilgili bir çalışma yapıyorsanız para, iş, bolluk, bereket, yani maddi şeyler içeren çalışmaları peş peşe yapabilirsiniz. Ancak hem para, hem aşk, hem sağlık için çalışmaları aynı anda yapmamalısınız. Bu durumda enerji bölünecektir. Bunu her zaman verdiğim bir örnekle sizlere anlatmak istiyorum. Çorba karıştırırken ocağın yan gözünde soğan da kavurabilirsiniz. Ancak çorba karıştırırken duş alamazsınız.
İşte bu örnekte verdiğim gibi konu aynıysa çalışmaları peş peşe aynı anda yapabilirsiniz. Konu farklıysa zaman dilimini değiştirmeniz gerekmektedir. Çalışmaların arasına minimum 2 saat koymalısınız. Yani gece yatarken para çalışması yaptıysanız eğer gündüz sağlık için çalışma yapabilirsiniz. Peş peşe yapmamanız yeterlidir. Az önce söylediğim gibi bu videoda sizlere 100 farklı his yüklemesi çalışması yapacağım. Bunu theta seviyesinde yapacağız. Bu yüzden sakin, sessiz, rahat edebileceğiniz bir ortamda olmanız, gözlerinizi kapatıp oturmanız gerekmektedir. Uykuya dalma riski olanların oturarak bu çalışmayı yapmaları çok önemlidir. Çünkü uyuduğunuz zaman his yüklemeleri esnasında evet diyemezsiniz. Evet dediğinizde evrene evet kabul ediyorum frekansını göndermiş oluyorsunuz. Bu tarz çalışmalarla ilgili farklı ve yanlış düşüncede olan insanlar var tabii ki. Siz bir cümle söylüyorsunuz, ben evet deyince mi olacak şeklinde. Benim söylediğim cümle öncelikle sizde yankılanır. Ardından siz evet dediğinizde evrene bunu kabul ediyorum, evet bunu bana gönder, evet bu benim hayatımda gerçekleşsin demiş oluyorsunuz. Yani frekansları birleştirerek hayatımıza istediğimiz bu güzellikleri çekmek için adım atmış oluyoruz. Bu bilgiyi de bu çalışmayı tuhaf bulanlar için arada vermiş olayım. Başlamadan önce sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Çalışma öncesi herhangi bir hazırlık yapmanıza gerek olmasa da arzu edenler ılık bir duş alabilir, abdest alabilir veya mum tütsü yakabilirler. Hazırsanız ve gerekli ortamı sağladıysanız öncelikle theta frekansına geçmek için meditasyonlarla çalışmamıza başlayalım. Derin diyafram nefeslerini zaten artık hepiniz ezberlediniz. Oturun, derin diyafram nefesi almaya başlayın. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Enerjinin bedeninden yavaş yavaş çekildiğini, kendini sonsuz rahatlığın kucağına bıraktığını hisset.
Tüm zihnini boşalt. Düşünceler gelirse o düşüncelere direnme. Bırak aksın gitsinler. O düşüncelerin sana anlatmak istediği bir şeyler varsa, evet seni dinliyorum de, zihnine odaklan ve onların nasıl sustuğuna şahit ol. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Ayak parmaklarından saç derine kadar uyuştuğunu, hissizleştiğini ve rahatladığını hisset. Öyle rahatladın ki sanki gökyüzünden bulutlar geldi ve sen o yumuşacık bulutların üzerindesin. Bembeyaz, yumuş yumuş bulutların içinde gömülüyorsun. Derin bir nefes daha al. Kendinin ne kadar sakinleştiğini, ne kadar gevşediğini, tüm hücrelerinle tamamen yokmuş gibi hissettiğini fark et. Şu an bedeninin tamamı gevşedi ve adeta sen sadece bilinçten ibaretsin. Derin bir nefes daha al ve tamamen gevşeyinceye kadar, bedenini yok hissedinceye kadar nefesine odaklan. Yavaş yavaş zihninin yükseldiğini, uzay boşluğuna doğru bir yolculuğa çıktığını imgele. Bulutların arasında yavaş yavaş karanlığa doğru sadece yıldızları görüyorsun ve biraz daha yüksel, biraz daha yüksel.
Ve sen yükseldikçe uzay boşluğunda gezegenleri, bulutları, yıldızları ve ayı görüyorsun. Yolculuğuna devam ederken rengarenk gökkuşağı olan bir alandan geçiyorsun. İlerlemeye devam et. Ve şimdi altın rengi, jöle kıvamında bir alandasın. Sadece bilinçten ibaretsin. Ve başını kaldır bak. İnci beyazı olan o ışığı görüyorsun. Şimdi o ışığın olduğu yere doğru ilerle ve o bembeyaz enerji ışığının seni sarmaladığını gör. Bedenin yok, sen yoksun. Sadece bilinçten ibaretsin. Bedenini görüyorsan bile o senin bilincinin yansıtması. Sen şu anda Yaradan'ın katmanında sadece ve sadece bilinçsin. Tertemiz, bilgiye açık bir bilinçsin. Ve şimdi benim söyleyeceğim cümlelere yüksek sesle evet dediğinde bu hisler sana yüklenecektir. Sevgi ve bolluk bana sonsuz kaynaktan kolaylıkla ve sınırsız bir şekilde ulaşır. Her geçen gün sezgilerimi nasıl geliştireceğimi öğreniyorum. Hem fiziksel hem de sezgisel olarak güçlü olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Yaşamımda iyiliklerin ve mucizelerin en iyisine layığım.
Güzel bir hayat yaşamanın nasıl hissedilebildiğini biliyorum ve anlıyorum. Yaradan tarafından seviliyorum ve destekleniyorum. Duygularımla barış içinde olmanın nasıl mümkün olduğunu hissediyorum ve anlıyorum. Sevginin güvenli olduğunu biliyorum. Geçmişi bırakmayı ve yeniliklere kolaylıkla, sevgiyle kucak açmayı biliyorum. Kalbimin sesini sevgiyle dinlemeyi biliyorum. Yapmak istediğim her şeyi kolaylıkla nasıl yapılacağını biliyorum. Her zaman takdir edilirim ve bunun nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaradan tarafından her daim huzur ve sevgiyle kuşatılmış durumdayım. Hayat bana kolaylık, neşe ve mucizeleriyle gelir. Her zaman doğru yerde ve doğru insanlarla olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Bedenimin kolaylıkla ve sevgiyle sağlıklı olmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her zaman içimdeki huzurla çevreme huzur yaymanın mümkün olduğunu biliyorum. Sahip olduğum her şeye şükretmenin verdiği hazzı biliyorum. Hayatın tümüyle ve tüm var olanla uyumlu olmanın mümkün ve kolay olduğunu biliyorum.
Her zaman övgüyle ve onaylanarak yaşamanın mümkün olduğunu biliyorum. İdeal, sağlıklı ve fit bir bedene sahip olmanın kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Dolu dolu ve özgür yaşamanın mümkün olduğunu ve nasıl hissedildiğini biliyorum. En iyiyi hak etmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Etrafımda her zaman sevgi dolu, pozitif insanların olduğunu biliyorum. Karşıma çıkan her yeni fırsatı en iyi şekilde değerlendirmenin mümkün olduğunu biliyorum. Her daim hayatıma iyi kalpli ve sevecen insanları çekmenin mümkün olduğunu biliyorum. Bana saygı duyan, şefkatle yaklaşan insanların hayatımda olmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Aldığım her türlü kararın benim iyiliğim ve güzelliğim için olmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sağlıklı olmanın kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. İçimdeki ışık, sevgi ve mucizelerin günümü, hayatımı ve çevremi aydınlatmasının mümkün olduğunu biliyorum. Hayatıma mucizeleri kabul etmenin ve bu mucizeleri yaşamanın mümkün olduğunu biliyorum. Geçmişi geçmişte bırakmanın ve önüme bakmanın mümkün olduğunu biliyorum.
Her daim sakin, güçlü ve güvende olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaradan'ın perspektifinden dileklerimin duyulmasının ve Yaradan tarafından desteklenmesinin nasıl hissedildiğini biliyorum. Hayatımda attığım her adımla keyif, neşe ve bollukla ilerliyorum. Kendime saygı ve özen göstererek sağlıklı olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Yaşamın içerisinde önemli olmanın ve önem vermenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Düşüncelerim her zaman beni mutlu eder ve beni doğru yola sevk eder. Hayatı coşku ve neşeyle harekete geçirmenin mümkün olduğunu biliyorum. Ben mucizelerin en iyisine, en güzeline layık olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Başarılı olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Kalbimin sesine nasıl güveneceğimi biliyorum. Kendime, hayatıma ve çevreme güvenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Doğru yönde ilerlemenin ve doğru kararlar vermenin mümkün olduğunu biliyorum. Şimdi burada huzurlu ve mutlu olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yeni ve güvenli adımlar atmanın, yepyeni başlangıçlar yapmanın mümkün olduğunu biliyor ve hissediyorum. Yeni fırsatları görmenin nasıl hissedildiğini biliyorum.
Yaşamın her yönünde Yaradan ve çevrem tarafından her daim destekleniyorum. Kalbimde sevgi ve coşkuyu hissetmenin kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Olağanüstü kararlar vermenin nasıl mümkün olduğunu biliyorum. Hayatın tüm güzelliklerini fark etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bilmem gereken tüm bilgiler Yaradan tarafından mükemmel bir şekilde bana bildirilir. İstediğimde zihnimi sakinleştirmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatımda mucizevi değişiklikler yapmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Şanslı olmanın kolay, mümkün ve nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her yeni uyandığım sabaha mucizelerle uyanmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaşamımda her ihtiyacım Yaradan tarafından karşılanır ve ben bunun nasıl bir his olduğunu biliyorum. Samimi dostlukların nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaşamın akışına ve dengede oluşuna güvenmenin mümkün olduğunu biliyorum. Bedenimi olduğu gibi kabul etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Saygı görmenin ve saygılı olmanın kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Yaşamımda neşe, keyif ve mucizevi deneyimlerin nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Güçlü ve dinamik olmanın kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. İhtiyacım olan bilginin, ihtiyacım olan zamanda bana kolaylıkla ulaşacağını biliyorum. Kendimi nasıl pozitif ve sevgi frekansında tutacağımı biliyorum. Değer görmeyi ve değer vermeyi biliyorum. Öğrenmem gereken her şeyi kolaylıkla öğrenirim. Zihnimin öğrenmeye açık olmasının kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Duygularımı her daim özgürce ifade etmenin kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Benim yararıma olan her türlü iyilik her yerden bana kolaylıkla ulaşır. Yaptığım her şey takdir ve bollukla ödüllendirilir. Kendimi yaşamın akışına bırakmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Duygularımı ve düşüncelerimi özgürce ve sevgiyle ifade etmenin mümkün olduğunu biliyorum. Her zaman en kolay çözümleri bulmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Değişimlere kolaylıkla uyum sağlamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Neşeli olmanın ve neşeli insanlarla birlikte olmanın kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Yaradan'ın ilahi şifa enerjisiyle sağlıklı olmanın mümkün olduğunu biliyorum.
Her yerde ilgiyle ve sevgiyle karşılanmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatıma iyilik ve güzelliğin dolmasının kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Hayatımı kolaylık ve sevgiyle yaşamanın mümkün olduğunu biliyorum. Bolluk, zenginlik ve bereket içinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Zengin olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Zihnimden geçen tüm düşüncelerin sevgi dolu olduğunu biliyorum. Bedenimdeki her bir hücrenin Yaradan'ın ilahi şifası ve sevgisiyle dolu olmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Uyandığım her yeni günün güzel mucizelerle dolu olmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Mucizelerin her daim ve her yerde benimle olduğunu ve bunun nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her uyandığım güne yepyeni başlangıçlar yaparak uyanmanın kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.